Başım ağrıyor. Çatlayacak gibi. Baş ağrıyor.
Efendim, izin verirseniz hekim çağıralım. Merak etmeyin, gizli tutulmasını sağlarız.
Bir ahmak gibi hekim çağıralım öyle mi? Bir Fransız delegesine, Fransız hükümetine ait bir binada bir gece vakti saldırılıyor. Sen durumun farkında mısın?
Farkındayım efendim. Bir Fransız delegesine yapılan bu menfur saldırı kabul edilemez bir durum.
İşte bu yüzden bunu kimse duymamalı. Çünkü bu sadece bana değil, Fransız hükümetine karşı da yapılmış bir hareket. Şayet bu hadise duyulursa benim buradaki işime son verilir. Anlıyor musun?
Anlıyorum efendim.
O zaman git o askerlerine söyle. Eğer bu konuda konuşacak biri olursa onun nefesini keserim.
Emredersiniz. Efendim, evinizin tavanında bir urgan asılmıştı.
Ah. Aziz Payda bana bu gece çok büyük bir mesaj verdi. İsteseydi beni öldürebilirdi. Kendi makamımda beni ölümle burun buruna getirecek kadar haddini aştı. Fakat hesap etmediği bir şey var. Aziz Payda bu yaptığımın hesabını verecek.
Bağışlayın efendim. Ancak bu olaydan Fransız hükümetinin haberi olmazsa Aziz Payidar'ı tutuklayamayız. Bu şekilde nasıl bedel ödetmeyi düşünüyorsunuz?
Onu tutuklayarak cezalandıracağımı kim söyledi? Bu onun için çok kolay bir ceza olur. Onu can evinden vuracağım. Tanrı adına yemin ederim. Ona öyle bir ceza vereceğim ki bana o kurşunu sıkmadığı için çok ama çok pişman olacak.
Allah'ım. Allah'ım ne olur bu kara gece bitsin. Allah'ım. Allah'ım ne olur bana Aziz'i sağ salim kavuştur. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Allah. Allah. Allah'ım ne olur sağ salim gelsin. Aziz Pierre biliyor.
Neyi biliyor?
Andre'nin öldüğü gece orada olduğumu.
Yapma, çocukları almanın bir yolunu buluruz. O adamın canına kastetme.
Hala ne düşünüyorsun Aziz? Paşamıza karşı mı geleceksin?
Orası Dilruba'nın çocukluğundan beri deliler gibi sevdiği Aziz'in evi. İkisini aynı çatı altına sokmak aptallığın hangi evresi oluyor Adem?
Bakın bu dedikleriniz geçmişte kaldı. Dilruba ile ben evliliğimizi toparladık. Aziz'le onun hiçbir alakası yok.
Demek evliliğinizi toparladınız. Karı koca olamadığınız evliliği toparlamak nasıl bir şey Adem?
Senin baban yok artık. Benim de senin gibi evladım yok. Etrafımda dolaşmayacaksın. Senin ne işin var ne evin. Eşyalarını dahi almaya gelmeyeceksin. Sen sadece bana kazık atmadın. Sen aileyi mahvettin. Bütün payidarları ateşe attın. Sen ahmaksın, beş para etmezsin Adem. Sana zerrece güvenim kalmadı. Ben bunca malı mülkü serveti hangi akılla sana bırakacağım?
Bazı yaralar sonsuza kadar kapanmaz biliyorsun. Galip Payidar senin arkanda değilken sen bir hiçsin. Adem ne yapacaksın şimdi?
Ay, küçük kız nerede kaldı hala gelmedi ya. Ha Dilruba Hanım, ne işiniz var orada sizin?
Uyku tutmadı.
Ay, büyük nenem de zaten iblisler gece uyumaz derdi. Hoş geldiniz beyim.
Bu saatte ne işiniz var ayakta?
He, beyim Efnan nerede?
Ne demek Efnan nerede?
He, Efnan gitti bir daha geri gelmedi bu saate kadar.
Ben onu evde bekle demiştim.
Sen bekle dedin de o dağ keçisi ille kafasını bir yere toslayacak. İnatçı dağ keçisi ne olacak?